Yayınıma hoş geldiniz. Güzel bir haberle karşınızdayım. Türkiye Petrol Anonim Ortaklığı Brezilya'dan 4 futbol sahası büyüklüğünde bir dev platform gemisi satın aldı. Denizin ortasında gazı işlemek için oluşturulan bu platformu Türkiye sizce neden aldı? Türkiye bu gazı çıkaracak ve bunun müjdesini biz Deniz Kuvvetleri Komutanımızın Akdeniz ve Karadeniz vurgusundan anlamıştık. Türkiye tabii ki kaynaklarına erişecek ama öyle bir açıklama yapmıştı ki Deniz Kuvvetleri Komutanımız, Paşamız gerçekten hepimizin yüzünü güldürmüştü. Bu açıklamada aynen şunları söylüyordu. Akdeniz'de olmanızdan rahatsızız. Ne işiniz var? Karadeniz'de asla sizi istemiyoruz. Açık, net ve tondan. Kime? ABD'ye. Kime? NATO'ya. Yani buradaki zenginliklerimize ve kendi milli kaynaklarımıza göz diken ve oyunlar çeviren ülkelere resti çekmiştik bir kere. Türkiye'nin yeniden çok güçlü bir ülke olması ekonomik anlamda da ve çok daha büyük mesafeler alacak teknolojik argeler için imkan sağlaması demek bu. Türkiye'nin ekonomik anlamda süper güce giden yolda elinde büyük imkanlara kavuşmak demek bu. Ve bir platformu almak demek aslında o enerjiyi bulmuş olmak ve onu çıkarmak için artık adım atmış olmak demek. 2025'in Haziran ayında Türkiye'ye getirilmesi beklenen o güzel platform tabii ki neyle korunacak? TB3 Bayraktar, kanatları katlanan bu sistem TCG Anadolu'muzda konuşlanacak ve düşman hedeflerine karşı önemli bir caydırıcı unsur olacak. Dünyada önemli muadillerinden bir tanesi ve güçlü bir şekilde sahada gücümüz ve TCG Anadolu ile istediğimiz yerde bununla operasyon yapabileceğiz. Yani testlerden başarıyla geçen TB3 Bayraktar gururumuz olmaya devam ediyor ve büyük bir neşe kattı bize. Türkiye'nin hem deniz platformunu kurarken bir taraftan Aksungur harikası, Akıncı harikası, TB2 ve TB3 harikası, Anka 3 evet şu anda yolda, her an sahada ve uçacak. Bunun yanında Anka S'ler ve tabii ki birçok silah sistemi, inanılmaz bir ivme ve böylelikle önemli bir kuvvet sağlayan Türk Silahlı Kuvvetleri hem gaz alanını emperyal güçlere karşı koruyacak hem de burada bir caydırıcı güç olarak yeni gaz alanlarının tabii ki oluşmasına imkan sağlayacak.
Türkiye bu platformu alarak artık Türkiye'nin çok büyük bir vergisinin ve kaynağının enerjiye gitmesine de dur demiş olacak. Muhteşem bir bilgili mühendisler neslimiz var. İnanılmaz, tutamıyoruz. Bilimin ve fenin ilerlemesi, teknolojik imkanlara erişimleri nedeniyle kendi imkanlarıyla bile birçok şeyi icat eden ve bunu sunuma sunan, Türkiye'nin gelişmiş Ar-Ge çalışmalarını hızlandıran bu altın nesli alkışlıyoruz. Şimdi anladık mı Gazi Magosa'ya neden böyle bir üs kurmak istediğimizi? Neden şimdi anladık mı ABD'ye Akdeniz'de sizi görmek istemiyor dediğimizi? Şimdi anladık mı Karadeniz'de sizi hiç görmek istemiyoruz demek istediğimizi? Evet dedik bunları. Çünkü niye dedik? Gelecek kuşaklarımızı etkileyecek önemli enerji kaynaklarını, kuvvetli enerji kaynaklarını korumak için Türkiye büyük bir kabuk değiştiriyor. Süper güç alanında, askeri alandaki hızlarına bu kaynaklar çok daha büyük hız verecek ve gelişmiş neslimiz Türkiye'nin her alanda en iyisini üreten ve sivil alandan tutun telefonundan elektronik aletlere kadar çok büyük bir ivmeyle dünyaya en iyi ürünleri satan ülke haline geleceğiz. İşte çıkarlarımızı da Libya'dan, Kıbrıs'a, oralara üs kurarak ve Libya'da deniz üssü ve hava üssüyle, bunun yanında tabii ki Türkiye'nin hiçbir şekilde durdurulamayacak hava gücüyle. Bunu söyleyince ya, tabii ki açıklamak istiyorum. Türkiye'nin durdurulamayan hava gücü ne demek? Körfez Savaşı'nda Libya'da bu uçakları çok duydunuz değil mi? Gittikleri hedefleri tuz buz ettiler. B-52 ağır bombardıman uçaklarıyla çok sayıda insanların da tabii ki telef olmasına neden oldular. Ama şu var ki artık Türkiye önemli ve kuvvetli bir ülke ve böyle ağır bombardımanlarla esir alınmak istemeyen bir ülke. Bu sebeple hızlı bir hava savunma sistemi, deniz kuvvetlerimize monteli, kara kuvvetlerinden kullanılan hava savunma sistemleri ve uçaklarımızdaki kendi üretimimiz olan havadan havaya füzelerimizle büyük bir güç devşirdik. Elektronik harp sistemleri de tabii ki cabası. Şimdi bu ağır bombardıman uçaklarıyla gittikleri her ülkeleri ele geçiren ABD ve emperyaller şimdi durdurulamayan hava gücümüzle ne yapacaklar? Buna değiniyorum. Özellikle havalimanlarını vurdular. Bağdat Havalimanı Körfez Savaşı'nda vurulmuştu. Çok yoğun vurulmuştu. Ve o günleri tabii ki hatırlarsınız. Ne yaptılar? Bütün uçakları askeri havalimanlarındaki, askeri hava üslerindeki tüm uçakları vurdular. Bunun sonucunda ne oldu? Hava gücü kullanılamadı. Şimdi Allah korusun Türkiye'ye saldıracaklar diyelim. Ne yapacaklar? İlk iş olarak havalimanlarını hedef alacaklar.
Gerek hava savunma sistemlerimiz, gerek önleme tüm sistemlerimizle uçaklarımızla durdurmaya çalışacağız. Ama siz hava kuvvetlerinizle havalimanlarında, evet havalimanlarında böyle bir saldırıya uğradığınızda, hava gücünüz yok olduğunda ne yapacaktınız? Devlet aklı devreye girdi. Havalimanlarını mı vurdular? Küçük bir patika yoldan, asfalttan bunu kaldırabiliyor ve komuta merkezi bir arabanın içinde, bir minibüsün içinde bunları yönetebiliyorsunuz. Sizi hiçbir zaman hava hakimiyetinizi sıfırlayamıyorlar. Bunu biz nerede gördük? Libya'da gördük. Libya'da uçan SİHA'larımız tabii ki orada ne yaptılar? Bir karayolundan, küçük bir düzlükten kalkarak alan açmaya çalıştılar. Hafter'in bir sürü lojistiğini kestiler. Bunun yanı sıra düşmanın birçok unsurunu etkisiz hale getirdiler. Ne oldu bunun sonucunda? Tabii ki daha da geniş alanda çok sayıda ferahlayarak yollardaki ikmallerin hepsini vurdular. Yani bizim havalimanlarımız gitse bile birçok düzlükten çalıştırabileceğimiz binlerce ve yer altında üretimde ve gizli yerlerde üretimle binlerce SİHA ile baş etmek durumunda kalacaklar. Yani elimizdeki SİHA imkanı gerçekten caydırıcı olacak. Böylelikle ne yapacaksınız? Sizi havadan durduramayan kuvvetler karadan girmeye çalışacaklar. Zaten dünyanın en iyi kara ordusuyuz. Ve bir de deniz kuvvetleri. Deniz kuvvetlerimizi rahatlatmak için atmaca füzeleri yapıldı ve bu platformları korumak için, bu askeri yeteneklerin için söylüyorum. Bu askeri yetenekleri gazımızı çıkardığımızda bir anda kan görmüş piranalar gibi hemen oraya üşüşecekler. Ne yapmamız lazım? Güçlü olmamız lazım. Barbaros kıyı savunma sistemi neden yapıldı? Tabii ki kıyılarımızı savunmak için yapıldı. Daha neden yapıldı? İşte bunu korumak için. Yani benliğinizi, milli beraberliğinizi ve zenginliklerinizi korumak için yapıldı. Barbaros kıyı hava savunma sisteminde atmaca ve çakır füzeleri yer alıyor. Ve hiçbir geminin ve deniz unsurunun menzilinizde şansı yok. Uçak gemisinin özellikle stratejik yerlerinden nokta atışıyla vurmamız da ünlü olduğundan stratejik bölgelerinden vurduğunuzda uçak gemisini dahi batırıyorsunuz. Yani biz platformu buluyorsak bunu koruyacak, emperyal güçlerden koruyacak güçlü silahları da, teknoloji harikası silahları da üretmiş bulunuyoruz. Yani bu büyük bir şey. Bu şu anda denizlerde, kıyılarımızda çelik duvar ördüğümüz bir durum. Yani hayırlı olsun diyelim değil mi? Hayırlı olsun diyeceğiz tabii. Bu güzel platformların çoğalması dileğiyle gerçekten bu platformlar Türkiye'ye büyük bir kazanım ve platformu getirmek de ve satın almak da bir gazı bulmanın ve şu anda silahlarımızdaki son eşiği geçerek hava savunma sistemimizi uzun menzilisini 2024'ün başı, Radarlarımızı da 2024'ün başı ve bunun yanında çok daha stratejik silahlarımızı da bu yılın başında tabii ki sahaya süreceğiz. Ve düşmanın B-52'si de ve birçok sistemi de tabii ki menzilinizde olacak. Yani artık güçlüyüz ve sahada kendi zenginliklerimizi alacak ve koruyacak kudrete sahibiz. Rabbimizin izniyle nice başarılara imza atacağız. Hayırlı ve uğurlu olsun gazlarımızı çıkaracağımız ve dünyaya sevk edeceğimiz ve gücümüze güç katan bu durum tabii ki büyük bir zenginlik ve büyük bir artı bizler için. Hepinize iyi günler diliyorum. Yayınlarımı izlemeye devam edin. Görüşmek üzere.